Oy!
Los Angeles semt adı. Sanki abiyi aldın gibi sen. Yo, almadın. Oyun ne vardı bugün? SmackDown devam. Kariyer.
Arkadaşlar yerler don yani. Ayağım şu an motoru bile geri tekleyemiyorum ya. Buz buz.
T V'de oynayacağım ya.
Yok yok, sizde bir şey var mı?
Yok yok. Sende bir şey yok değil mi? Kusura bakma, özür dilerim ya.
Yok, sıkıntı yok. Yani siz de iyiyseniz ben de iyiyim.
Yok.
Çok sövecek gibi indi ha motorlu. Ben dedim herhalde
Şeyin var mı?
Kibar davranınca hemen
Valla tam anlamadım da sert geldi gibi aslında ama.
Aynen. Yok ya, şey geldi. Bende yok da sende bir şey varsa. Yok abi.
hiçbir şey yok.
Kusura bakma, tekrar özür dilerim vallahi.
Yok yok ya, olur böyle şeyler, sıkıntı yok da. İlginç yani, ben bir şeyler kırılmıştır diye düşündüm.
Aynen. Yok, muhtemelen şu şeye geldi. Yumuşak kısma geldi. Şu ucu şuraya geldi muhtemelen.
Hı hı.
Geçeceğim. Bundan sonra bu nasıl bir şeymiş izleyeceğim.
Yani şuraya geldi.
Ondan sonra SmackDown'a geçeceğim.
Ama buraya da gelmemiş gibi, anlamadım.
Evet, ben de çözemedim bir. Şuradan da bakayım. Sıkıntı yok gibi.
Motor çok güzelmiş ama ya.
E motor güzelmiş bu arada. Şık duruyor yani.
Tamamız herhalde ya.
Yok yani sıkıntı yok gibi gözüküyor.
Tamamdır.
Tekrar kusura bakma.
Tamamdır. Bir sorun değil. İyi günler. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Fazla medenice.
Diksiyonu çok güzelmiş adamın.
Ya şimdi yanlış olmasın çok bilmem ne de bunlar bir ara ucuzdu. Düşük bütçeli bir şeydi, motordu. O dönem almak lazımdı.
Görmüyor musun? Önümde fren yaptı, görmüyor musun diyorum.
üç sene dört sene önce. Ama küfür yetiştireceğim diye sen kaza yapacaksın şimdi.
Bu da ayna kırma çıktı bir de başımıza.
O, aa bizim oralan. O hep vardı bu arada. Bir şey diyeceğim.
Yok.
Acayip gülerdim var ya.
Ben de gülerdim. Hıh. Değil.
Ve kendimi o kadar inandırmışım ki polisin sola döneceğine. Direkt hızlıca döneyim diye buradan sağa doğru yatırdım motoru.
Yok Deniz değil, bizzat ben zannettim lan.
<chuckles>
Deniz değil. Deniz'in arabası B M W.
Ama çok yatırdım. Gereğinden fazla yatırdım. Arka teker kaydı
Çok gülerdim ya. Yayında kendime düşsene amına kodum malı diyorum, buradan sola mı döndür?
ve düştüm. Böyle bir olay yaşandı. Aslında çok minik bir kazaydı. Yani minnacık bir şekilde motor yere düştü sadece. Bana da hiçbir şey olmadı. Motora da hiçbir şey olmadı. Ee, şimdi diğer görüntüleri koyayım. İyi seyirler.
Yardımcı olalım abi.
Oğlum abi.
Benim babamın arabası. Babamın, benim değil. Bende alakalı var.
İyisin değil mi?
İyiyim. Sağ olun abi. Arka lastik kötü abi ya. Kaydı.
Yine bir kaza mı sebebiyet veriyor?
Hiçbir şey anlamadım orada. Evet orada şey yani yine beklemek gerekiyor karşıdan geleni. Sakat bir yer yani orası.
Yavaş yavaş. Ha? Ana gördün ha? Ha? Aha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Evet, bir kaza. Abi sana vurmuş zaten.
Benim kulaklığım mı bozuldu? Video sadece sağdan mı geliyor acaba? Ha.
Sağdan geliyor.
Gömüyorlardı ya. Ya abi altında Tofaş var. Önde her yer kırmızı stop lambası yanıyor. Yani neyin gazına basa basa geliyorsun? Daha lafı bitirir bitirmez kazaya da şahit olduk. Artık şom ağızlı mıyız neyiz çözemedim.
Dayı ne yapıyorsun orada dayı? İyi mi?
Başı dönmüş herhalde ya. İyiyim sen, sen nasılsın?
Aha bir şey düştü. O ne lan? Ha, poşetmiş. Yok lan. Çanta. Eyvah bana geliyor.
Benim yemek.
Ya sen...
Kapat müziği.
Sıkıntı yok değil mi? Tamam, geçmiş olsun.
Sonra benim hamburgerin içi darmadağın.
Yok yok, sıkıntı yok. Ben senin için döndüm geldim. Eyvallah, sen de. Geçmiş olsun. Olur böyle vakalar. Müziğe devam.
Ya bu yolda da gidip yani <laughs> terste durmak öyle de saçmaymış.
Ulan benzin sırasına bak be maşallah. Vazgeçtim vazgeçtim almayacağım. Vazgeçtim. <laughs> Kuyruğa bak. Yolu kapatmışlar resmen be.
Bak işte bak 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 bak.
Yani şu saatten sonra bu videoda motorun başına gelecek şeyler onun suçu bence yani. Her yere gidiyor amına koyayım. Paldır küldür. Aa, polis de çekti.
Polis polis.
Oha oha.
Oha harbiden.
Aa çekmemiş lan. Yo, düdük varmış elinde. Motoru güzelmiş ama. Oğlum şu olay mesela çok sakat aslında ya. Böyle bir şey. Ya çok yolun şeyi olur da. Böyle bir tıklasa bir şey gelse az buçuk ufak bir çukurdur bir şeydir pertsin ya. iki yüzle gidiyordu herif.
Yemin ediyorum bağıracağım. Biri beni silksin diye bağıracağım ya. Biri beni silksin lütfen.
Kesin yedik. Yazdılar bize. Yapacak bir şey yok artık. Abi vallahi fark etmedim. Yani kafam dalmış abi. Ağzına tüküreyim, kesin ceza yedik.
Bonus varmış.
Bak bak müziğe ayak uyduruyor. <laughs> Ritim tutuyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Lan kaç, önüme geliyor bak bak. Kaçın kızlar, kaçırın kızlar. <laughs>